Hocam iki dakika, hemen geliyoruz, hemen. Evet beyler, kimizin rakibimiz? Kim üç yıldır şampiyon? Galatasaray. İşimiz zor. Onları geçmek istiyorsak, bu sene onlardan daha iyi olmak zorundayız, değil mi? Torreira, geçen sene çok mu koşmuştun? Sen daha çok koşacaksın. Barış, Alper, Yılmaz. Adam adı gibi üç kişilik oynuyor çocuklar. Barış yıkılmıyor. Alper durmuyor. Yılmaz geçilmiyor. Kaan Ayhan 30 metreden çatala vuruyor. Sen daha iyisini yapacak mısın? O simen Galatasaray'da başka bir şey demiyor. Abdülkerim, Davinson kaç topu çizgiden çıkardılar. Onlara patron kim gösterecek misin? Aferin. Sen... ...golleri atacaksın. Taraftara koşacaksın bu sene taraftarın aşkı sen olacaksın. O iş bende. Şimdi Çık sahaya çıkın, hayatı adamak neymiş onlara gösterin. Şampiyon önce kendisiyle yarışıyor. Galatasaray kazanmanın tutkusunu misliyle yaşıyor.